Var mı bana yan bakan? Hey sen, senin kaç milyonun var? Ne yapacağım, benim gücüme baksana. Sen bunu nasıl yaptın? Çünkü elli beş milyara kimse ulaşamaz. Çünkü ben en güçlü uygarlık olan Mısır uygarlığını seçtim. Ve bütün güçlerimi aktif ettim. O yüzden elli beş milyara ulaştım. Sen de yapabilirsin. Sen hangi medeniyeti seçtin? Bekle, ilk önce bitireyim konumu sonra. Ve Mısır'dan güçlerimi, heykellerimi birleştirerek, bütün piramitlerimi oluşturarak dünya güçlüleri çöl gücü oldum. Ve böyle bir piramit yaptım. Sen de Ramses gibi olmak istiyorsan Mısır medeniyetini seçebilirsin. Ya da daha iyisini seçmek istiyorsan İtalyan medeniyetini seçebilirsin. Yani senin medeniyetini şimdiden söylüyor. Ee, benim medeniyetim Yunan. Yunan'ı seç, seçtiysen güzel bir medeniyeti seçtin. Çünkü Yunan en güçlü medeniyetlerin üçüncü sırasına giriyor.
Όλοι είναι ίσοι απέναντι στον νόμο.
Yani bütün güçleri aktif olursa, yani okçuları ya da mızrakçılarını falan güçlendirirsen tam bir medeniyet ustası olursun sen de.